Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, Ukrayna Bayraktar T B iki ile asker taşıyan Rus helikopterini vurdu. Ukrayna, Yılan Adası'na asker taşıyan Rus Mi sekiz helikopterini Türkiye'nin Bayraktar T B iki SİHA'sını kullanarak vurmayı başardı. Kıymetli izleyenler, Ukrayna ile Rusya arasındaki savaş her geçen gün iki taraf için de daha yıpratıcı bir hal alıyor. Ruslar Çeçen birliklerle Kırım tarafından, kendisi ordusuyla da Kiev üzerinden ilerlemeye çalışıyor. Fakat Ukrayna eline ulaşan yardımlarla birlikte saldırıları püskürtmeye, hatta bölgesel olarak geri itmeye devam ediyor. Bugünse yaşanan ilginç bir olay tüm dünya basınında yer aldı. Ukrayna ordusu Türkiye'nin gönderdiği Bayraktar T B iki ile Rus helikopterini vurdu. Kıymetli izleyenler, Rusya, Ukrayna'nın güneybatı tarafında yer alan Bilhorod-Dnestrovski ve tarihi adıyla Akkerman, yani Moldova'nın Karadeniz'e bağlanmasını engelleyen Ukrayna toprağıyla altında kalan bölgeye girmeye hazırlanıyor. Bu sayede Ukrayna'yı hem doğudan hem de batıdan sıkıştırmayı hedefliyor. Daha sonra ise güney ve kuzey bölgelerini ele geçirerek tüm ülkeyi abluk altına almayı planlıyor. Fakat Ukrayna ordusu bu durumun farkında olduğu için bazı önlemler alıyor. Hatta Ukrayna Hava Kuvvetleri kullanmış oldukları İHA'larla birlikte Akkerman'ın aşağısında bulunan Yılan Adası'nın bir Rus üssü haline geldiğini kısa sürede fark etti. Daha sonra ise çeşitli operasyon planları yapıldı. Rusya'nın Akkerman bölgesini ele geçirmek için kullandığı Yılan Adası'na bu hafta içerisinde birkaç farklı saldırı gerçekleşti. Hatta burada limana yaklaşan devriye botlarıyla yük gemilerinin ve askeri binaları T B ikiler tarafından vurulduğu videolar paylaşıldı. Fakat bugün belki de bir daha eşine benzerine rastlamayacağımız bir olay yaşandı. Ukrayna Hava Kuvvetleri Bayraktar T B ikilerle Rus Mi sekiz helikopterini vurdu. Uzun bir süredir yaklaşık yüz kilometre uzaktan T B ikilerin kamerası aracılığıyla adayı seyreden Ukrayna tarafı yaklaşan helikopteri fark ettiğinde bölgeye bir SİHA sevk etti. Daha sonra ise Rus Mi sekiz helikopterinin iniş yapacağı anı bekledi. İçerisinde bulunan askerleri adaya bıraktıktan sonra hemen kalkış yapmayı planlayan, bu sebeple de hafif şekilde hareket etmeye devam eden Rus helikopterini Bayraktar T B iki SİHA kullanarak vurmayı başardılar.